Fenerbahçe ve Rams Başakşehir maçı gerilim dolu anlara sahne oldu. Dusan Tadic ve Anderson Talisca sahada hararetli bir tartışmaya girdi. İki yıldız oyuncunun yüz ifadeleri öfke ve hayal kırıklığıyla doluydu. Takım arkadaşları hemen araya girdi. Tadic'in sert bakışları Talisca'nın tepkisini daha da artırdı. Bu anlar futbol severleri şok etti. Her iki oyuncunun da takıma katkısı büyük. Ancak bu tür gerginlikler takım ruhunu zedeleyebilir. Taraftarlar sahada yaşanan bu çatışmanın ardından endişeliydi. İki oyuncunun birbirlerine olan saygısı sorgulanmaya başlandı. Fenerbahçe'nin bu durumu nasıl yöneteceği merak konusu. Maçın sonunda takımın bir bütün olarak nasıl toparlanacağı önemli. Tadic ve Talisca bu gerginliği aşabilecek mi? Futbol sadece bir oyun değil, aynı zamanda bir dayanışma. Bu tür olaylar futbolun heyecanını artırıyor ama aynı zamanda tehlikeli. Fenerbahçe bu durumu lehine çevirebilecek mi? Zaman gösterecek.